İş gitmiyor. Olay Meral Hanım'ı başbakanlık yapmak, İYİ Parti ya da CHP'yi iktidar yapmak, Behçet Saatcı'yı milletvekili yapmak ya da Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmanın çok ötesinde. Yani olay herhangi bir seçim değil. Tabii biz seçimi hiçbir zaman kavga ortamına getirmeden yapacağız. Seçim yapacağız neticede, savaşa gitmiyoruz. Ama bu artık hani hep klasik bir cümle var ya, köprüden önceki son çıkışa doğru gidiyoruz. Özellikle 2012'den sonra başladı bu süreç. 2018'den sonra da daha da hızlandı. İşler iyi gidiyorsa bizim burada işimiz yok. Allah var ya. Ama 2002'de çeyrek altın 37 lirayken, 2018'de takriben 400 lirayken, şimdi de 2300 liraysa konuşacak fazla bir şey yok ya. Yani 2012'de ya da 2018'de dolar 10 liraydı da şimdi 3 liraysa vallahi diyecek bir şeyimiz yok. Kıymanın kilosu o zaman 60 liraydı, şimdi 30 liraysa yine diyecek bir şeyimiz yok. Ya şimdi 340 lira diyor Ayfer kardeşim. Ya şimdi hani iyi gitmiyor, olmuyor, yürümüyor. Yürümeyince değişir arkadaş. Demirel'in lafı rahmetlinin, onu da Allah var rahmetle analım. Tencere kaynamazsa iktidarlar gider. İnanmadığım hiçbir şey söylemem. Bana kimse söyletemez. Ben bütün bu köylerin hepsini dolaştım 4 gündür. Aşağı yukarı her eli sıktım. Bu iş bitmiş. Hiç kimse hayal kurmasın. Bu iş bitmiş. Gönülde bitmiş bu iş. Bu saatten sonra bu iş kafalardaki şüphe olan işlerle bile oldurulmaya çalışırsa bu işin oldurana da faydası olmaz, yapana da faydası olmaz. Onu da söyleyeyim. Bu iş bitmiş. Yani bazen çiftçi, köylü, boyluyuz. Nadasa bırakmakta fayda var. Artık iktidarın bir nadasa, bir tekrar fabrika ayarlarına o 2002'de hepimizin bak ne güzel işler yapıyor bunlar dediğimiz döneme dönebilmeleri için belki bunlar için de hayırlı olacak bir nadasa ihtiyaç var. Ha, nadastan sonra rahmetli Özal'ın partisinden ayrıldıktan sonra Anavatan iki seçim dönemi gidemedi. İki seçim dönemi giderler mi gitmezler mi? Onlar da hep beraber göreceğiz. Bu iş öyle gözüküyor. Çok müthiş bir dip dalgası var. Siyaset iddia işi. Siyaset düşmanlık işi değil. Siyaset ben bu işi daha iyi yaparım iddiasını ortaya koyma işi. Bunu koyarken de sözle değil icraatlarla, yaptıklarınla. Yoksa söz gider yazı kalır demişler. Kişinin aynası iştir, lafa bakılmaz. Hikayesi olmayan adamdan da siyasetçi olmaz. Bir hikayen olacak. Geçmişte yazdığım bir hikaye olacak. İyi bir veteriner, iyi bir muhtar, iyi bir belediye başkanı, iyi bir mühendis, iyi bir avukat, İyi bir makine mühendisi, iyi bir sivil toplum örgütü başkanı, iyi bir kooperatif başkanı. Velhasıl bunlardan gelir bir şeyler olur. Bunlar yoksa durup dururken de öyle aday olmak için de aday olunmaz. Onun da altını böyle bir çizmiş olalım. Şimdi biz dediğim gibi herhangi birisini vekil yapmak, herhangi bir parti iktidar yapmanın çok ötesinde bu sistemi değiştirmek için oy kullanacağız. Gitmiyor. 2018'den sonra verin yetkiyi, görün bak neler yapıyoruz dendi. 2018'deki bütün parametreleri alalım. Bütün yani insan hakları, hukukun üstünlüğü, basın özgürlüğü, tencere kaynaması, fiyatlar, altını, nohutu, buğdayı, arpası, ekmeği, çay fiyatı, her şeyi üst üste koyalım. Her şey geriye gitmiş. Peki şimdi bizim şu anki iktidara tekrar oy vermemiz için bir neden söylesinler. Deniyor ki masanın altında 7. ortak var, ondan dolayı. Ha, gelelim ona da şimdi. Dur bakalım, ona da gelelim. Bu 7. ortak dediğiniz adam HDP olsa gerek herhalde. HDP PKK katillerinin siyasi temsilcisidir. Ben ve bütün İYİ Partililer bunun altını böyle çizer. Tekrar ediyorum. HDP PKK denen katil sürüsünün siyasi temsilcisidir. Bizim bunlarla bir arada olmamız mümkün değil. Biz bunlarla bir arada olamayız. Ama döndüm 2018'e. Diyarbakır Meydanı'na. Diyarbakır Meydanı'nda bu arkadaşların temsilcisiyle mermerileri ben çekmedim. Ben çekmedim mermerileri. Abdullah Öcalan denen bebek katilinin mektubunu ben okutmadım. Abdullah Öcalan'ın kardeşi Osman Öcalan'ı TRT2 televizyona ben çıkarmadım. 2015'ten önce hakimler valilere, kaymakamlara, komutanlara, emniyet müdürlerine gözlerinin önünde beton korunaklar yapılırken, hendekler kazılırken görmeyeceksiniz. Açılım sürecindeyiz. Dönün arkanızı ben demedim. Daha sonra da kandırılmış diye 900 tane en iyi yetişmiş özel kuvvetler, özel harekat, deniz piyade askerlerimizin şehadeti karşılığı almış olduğumuz masada yaptığınız yanlışlığın bedelini yine Mehmetçik kanıyla biz ödetmedik. Kusura bakmayın beyler. Hayat o kadar ucuz değil. O kadar ucuz değil hayat. Ha, HDP siz oy verirken iyi, altılı masadaki bir siyasi partiyi adayına belki aday çıkarmayacağız. Belki onu destekler imajı verdiği için kötü, öyle mi? Bir adam ya kötüdür, her yerde kötüdür. Bana oy verdiğinde iyi de sana oy verdiğinde kötü değildir. Bunun da altını böyle bir çizmiş olalım. Ondan sonra geldik başka şeylere. Şimdi Tarzan Zor'da bir oy 1 milyon. Tarzan Zor'da bir oy 1 milyon.
Gerçekten bir oy 1 milyon bu seçimde. Peki bunu başımıza niye sardınız? %30, %35'te iktidar olup başbakan olmak var iken niye bu %50 artı bir garabetini bu milletin başına bela ettiniz? Neydi zorunuz? Neydi zorunuz? Niye yaptınız bunu? Zorladı mı kimse sizi? %35 iktidar olacaktınız. Şu an zaten AK Parti'nin %30 küsur oyu var. Yine iktidardı. Sayın Cumhurbaşkanı yine başbakandı. Bir düşünün bakalım bu iş neye başınıza sarıldı? 2018'de bir geri dönün düşünün. Bunu biz yapmadık ki. Kendiniz yaptınız. Ve öyle olunca da 100 bine, 150 bine, 140 bin oya mahkum oldunuz hepiniz. HDP 7. ortak diyorsunuz. İnsanları canlı canlı betona gömenlerin 140 bin oyu var. 140 bin oya muhtaç olup adamlara 3-4 tane vekillik veriyorsunuz. Buna ne diyeceğiz şimdi? Nereden yakacağız? Nereye bakacağız yani? Nereden bakalım? Ekonomi dip yapmış. Siyaset dip yapmış. Hukuk dip yapmış. Devlet baba geleneğe gitmiş. Bizde devlet babadır. Baba evlat arası ayrım yapmaz. Herkese eşit mesafede olur. Biz yapacaksak Allah bize de nasip etmesin. Liyakat olmazsa ilerleme olmaz. Sadakat. Ne sadakati ya? Sadakat bir tek askerlikte olur. O da insan öldürme sanatıdır da ondan dolayı. Komutanın emrini yorumlayamazsın. Yat yat, sık sık, kaç kaç, neyse ya. Biz kaçmayız da o ayrı mesele. Şimdi bütün bunlara böyle bir bakıyoruz. Ya arkadaş, devlet ikiye bölündü ya. Parti nedir ya? Demokrat Parti, Adalet Partisi'ni, Anavatan Partisi hatırlayan var mı ya? Nedir parti? Niye partileri putlaştırıyoruz? Peygamber Efendimiz 500'lü yıllarda putları gömmüş. Puta tapmayı yasaklamış. Ne demek parti ya? Parti araçtır, amaç halka hizmet etmektir. Şimdi hukuk, Fatih Sultan Mehmet demiş ki çağ açıp çağ kapayan insan. Adalet ölürse devlet ölür demiş. Adalet öldü. Devletimiz çok şükür ayakta ama o da gidiyor. Adalet hiçbirimizin güveni kalmadı. Yani hakim savcı arkadaşlar kusura bakmasın. Sistem onları bu hale getirdi. Sayın valiler, kaymakamlar önceden devletti, devlet babaydı. Devleti temsil ediyordu. Şimdi partiyi temsil ediyor. Mecbur kaldılar. Hatırlasanız ya Cafer abi falan benim yaş grubu bilir arkadaş. Seçimlere 45 gün kala İçişleri Bakanı, Ulaştırma Bakanı, Adalet Bakanı istifa ederdi. Ve yerlerine devletin bürokratı getirirdi. O devletin bürokratıydı çünkü müsteşarlardan gelen olurdu. Onlar 45 gün devleti yönetirlerdi. Şimdi devleti yönetecek, siyasete karışmamış, bulaşmamış bir tane bürokrat bulamazsın.
Ya sürgündedir, ya meslekten atılmıştır, ya da kenarda köşede bir yerde sünepe halde tutuluyordur. Biz o aslanları ayağa kaldıracağız. Kimse merak etmesin. Es sistemi getireceğiz. İranlı bir iş adamı çıktı, rüşvet vermedi adam yok. Rüşvet almayan bir tane bakan yok. Meclise çıktı, dendi ki ya arkadaş bunları soruşturalım. Bu yolsuzlukların üstüne gidelim. Yok. Soruşturmayalım. Neye? Çoğunluk biz de istemiyoruz. Ya hırsızlık yapmış adam ya. Hediye almış, koluna takmış. 1,5-2 milyon saat takmış bakan ya. Bakanın çocuklarının evlerinde paralar çıktı ya. Yalan. Ivır zıvır. Onları FETÖ'cüler yaptı. Tamam, FETÖ'cüler yaptı. Eyvallah. Geldik FETÖ'ye. 2016 15 Temmuz. Kan gövdeyi götürdü. Devleti geldi, millet sokaktan topladı, kaldırdı ayağa tekrar. Öyle mi öyle? Peki. Bekçisini attık içeriye. Öğretmenini attık. Komutanını attık. İş adamını attık. Suçluysa yazsın. Beni ilgilendirmiyor. Öğrenci çocuklarımız, asker öğrencilerin Boğaz Köprüsü'nde katledildiklerini gördük. Eyvallah. Kimsenin yanı yaptığı kar kalmayacak. O ayrı mesele. Yanlış yapılan her şeyin hesabı sorulacak. Dendi ki mecliste bu FETÖ'nün siyasi ayakları da soruşturulsun. Öyle ya, bunlar sadece iş adamı, tüccar, öğretmen, bekçi, çiftçi mi? Siyasetçi yok mu bunların içerisinde? Mecliste yok mu bunlara destek veren? Hadi araştırırsın. Red, istemiyoruz. Neye? Kendinden emin olan insan niye korksun ya? Araştır derim ben ya. Niye araştırmıyorsun? Ha işte bu tuzun koktuğunun göstergesi. Tuz da koktu. O zaman aynen Atatürk'ümüzün 1923'te yaptığı gibi tekrar bu ülkenin fabrika ayarlarına dönme mecburiyeti var. Oyunuzu kullanırken tekrar tekrar ediyorum. Birini vekil yapmak için, bir parti iktidar yapmak için, birini cumhurbaşkanı yapmak için değil. Bu ucube sisteme dur demek için. Tekrar 1923'te kurucu liderimizin bize işaret ettiği hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözünü yerine getirebilmek için oyunuzu ona göre kullanın. Başkasına göre değil. Velhasıl çok ama çok şey daha söylerim. Bizim mücadelemiz, kavga demiyorum, mücadelemiz hiç kimseyle değil. Bu ülkeye yanlış yapanlar, bu ülkeye ihanet edenler. Ahı yerde bırakırsak bize yazıklar olsun. Artı bu eleştirdiklerimizde biz yapacaksak iktidar bize haram olsun. Haram olsun. Ya dün inanın çok üzüldüm ya.
Adalet Bakanı çıkıyor diyor ki ya yeterince zaten bizi ayrıştırdınız da Allah'tan bu Anadolu'nun kadim topraklarında bize Yunus Emre'ler, Mevlana'lar, Hoca Ahmet Yeseviler, Hacı Bektaş Veliler, Hacı Bayram Veliler, Geyikli Babalar, Tapduk Emre'ler öyle bir manevi kültür yüklemişler ki kolayca birbirimizi döküp kırmıyoruz. Bunların söylediğini, yani yukarıdakilerin kullandığını dili biz sokakta kullansak vallahi burada birbirimizi keseriz. Ya bir Adalet Bakanı ya, Adalet Bakanı saygıdeğer hanımefendiler ya. Sayın Vekilim, Sayın İlçe Başkanlarım, kardeşlerim, Seydi Kemeller, Fethiyeliler. Ya Adalet Bakanı dediği lafa bakar mısınız? Allah'ını severseniz ya. 14 Mayıs akşamı şampanya patlatanlarla alnı secdeye değenlerin kavgasıdır. Allah cezanı versin be. Ya var mı lan böyle bir şey be? Sen Adalet Bakanısın ya. Bunu nasıl söylersin arkadaş ya? Bunu nasıl söylersin? Yani bütün AK Partililer elhamdülillah Müslüman da biz hepimiz Hristiyan mıyız ya? Gavur muyuz? AK Parti içinde hiç içen yok mu? Toz çekenleri görüyoruz. Arabada toz çekenler var. Onlara ne diyeceğim? He? Onlara ne diyeceğim? AK Parti'nin hırsızı yok mu? Hırsız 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 partisi olmaz. Ya senin namazından bana ne, benim namazımdan sana ne ya? İsteyen rakıyla kutlar, isteyen gider bizim gibi şükür namazı kılar. Bize ne? Laiklik, laiklik, laiklik. Her şeyden çok sarılacağımız tek kelime. Atatürk bilmiyor muydu? Atatürk de diktatör olurdu. Kurmuş bu cumhuriyeti, bu devleti ben kurdum arkadaş. 7 düvele karşı savaştım. Ben yaşadığım sürece başkanım dese hangimiz ona bir şey diyebilirdi? O yüzden en kısa sürede, ama en kısa sürede parlamenter sisteme döneceğiz. Bu ucube sistemi göndereceğiz. Ondan sonra da Allah'ın izniyle kendi işimize sıkıntılara gideriz, bir şey sıkıntı yok. Hiç merak etmeyin. Çözemeyeceğimiz hiçbir sorun yok. Karamsarlık haramdır. Nefes alıp verdiğin sürece umut vardır. Nefes alıp verdiğin sürece umut vardır, umut kaybedilmez. Çok şükür nefes vardır. Velhasıl kısaca bu söylediklerimi özetleyeyim, vaktinizi de fazla almayayım. Bizim mücadelemiz arkadaşlar benim değil. Hepimizin mücadelesi makam kapma mücadelesi değil. Bizim mücadelemiz gençlerimizin işsizliğine, adaletsiz gelir dağılımına, liyakatın yerine sadakata, emperyalizme teslim edilen tarımımıza, bitirilen hayvancılığımıza, talan edilen topraklarımıza, betonlaştırılan şehirlerimize, yaşam alanları bitirilen yaban hayatımıza, kirletilen denizlerimize ve sularımıza, hayvan haklarına, kadınlarımızın özgürlüğüne, Savrulan dış politikaya, yok edilen devlet baba anlayışına, ümmet anlayışı diye dayatılan Emevi ve Abbasi geleneklerine, yok sayılan kadim Anadolu kültürümüze, kurucu unsur olan Türk kimliğinin etnik bir azınlık gibi gösterilmesine, ayaklar altına alınan bütün maddi ve manevi değerlerimize karşı bir isyan, bir başkaldırı hareketidir. Gazamız mübarek olsun. Hepimizin Türkiye'miz için yapabileceği bir şeyler vardır. Saygılarımla.